Lazım. E, bu şekilde de formasyonlar oluyor. Mesela bunu indese göstereyim size.
yüz altmış.
Şimdi indeste ya tabii niye orası kırılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası enflasyondan dolayı kırılıyor. Yani enflasyonist ortam olduğu için eğim açısı değişiyor. Yani niye öyle bu kadar yatay bir bantta hareket ederken bir hisse bunlara giriyor? Ne gerek var falan değil mi? Şimdi indes Şimdi indes görüyor musunuz? Burada bir takoz formasyonu var. Takoz. Ama buraya da çanak kulp da diyebilirsiniz değil mi? Bakın çanak kulp yapıyor. Ona bir daha kulp yapıyor. Aslında çanak, kulp, kulp, ekmek. Ekmek var diyor. Ben bu hisseyi buradayken aldım. on kırk dörtten. Burada stop oldum. yüzde dört, yüzde beş para bıraktım. Sonra burada bir daha aldım. Ve şurada verdim bu hisseyi on yedi liraya. Yani ben bu hisseden para kazandım arkadaşlar. Yani şu, şu kadar boyunu çizdim buranın. Burada ben verdim. Ama beni bir defa burada stoplattı. Ve ben burada stoplayıp yüzde üç, yüzde dört orada bir ön ödemeyi yaptım. Ama pes etmedim. Ondan sonra tekrar girdim. Bu çok başınıza gelecek. O yüzden şey yapmasın sizi. Bakın burada yine gördünüz mü? Takoz formasyonu aslında çanak kulbun böyle yapılması. Yani aynı şeyi bize böyle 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 şey yapıyorlar ama asıl soru şu. Ya bu adam bunu yapabilir mi yani? Bazen onu, onu hayal ediyorum. Yani şimdi bu gevşerse eğer mesela Indes için şöyle gevşese mesela atıyorum on beş liraya, on beş elliye. Şimdi bunun şeyi de bilgisayar parçaları falan filan da distribüs, distribütör ya parçalar falan euro cinsinden, şey dolar cinsinden zaten artıyor cirosu falan da şuraya gelse acaba diyorum bu deli bu şeyi yapabilir mi yani? Hani bu kana, bu kanalı katlayacağım der mi? Uzun vadede bahsediyorum bunu. Burası ya işte kısa vadedeki şeyini yapmış. Kısa vadede şurasıydı. Kısa vadedeki bakın burayı yaptı. Yok daha yapmadı. Yap, daha oraya da var. yirmi üç lira. Orası da yirmi üç liraymış ha. Ya orayı yaparsa takozu yaptı herhalde bilmiyorum. yirmi üç lira. Ondan sonra ya bu başka bir kanala geçti yani. Onu demek istiyorum. Peki o zaman ne yapacaktık abi? Hiç demiyorsunuz bu haftalık grafik diye. Ha. Günlük grafik. Peki o zaman izleyen stopu atsaydık.
Hala taşıyorduk arkadaşlar. Sadece kırıldı diye aldığımız bir hisseyi şuradan hala taşıyorduk ve düşünebiliyor musunuz? on elli beş maliyetiniz vardı. Hadi yarısını vermiştiniz. Çok büyük iş. Arkadaşlar son bir beş dakika ara veriyorum. Sonra bir saatte de bitiriyorum. Tamam. beş dakika ara. on iki buçukta da bitireceğim inşallah. Örnekleri böyle böyle yapıp yapıp kafanıza yazıp yazıp bunu size böyle basit olduğunu inandıra inandıra bitireceğim bir saat sonra. beş dakika ara.
Gürkan Hocam,
Ya teneffüste rahat bırakın ya. <laughs> Buyurun hocam. Buyurun. Söyle.
hocam şimdi yeni halka arzlarla alakalı çok güzel bir şeyler söylediniz. Hakikaten şimdi mesela ben, benim de düşüncem şuydu. Yeni halka arzlardan ileride temettü verme potansiyeli olacak olan hisselerde şu an artık arka arkaya şeyi görüyoruz. Bedelsiz bölünme, bedelsiz sermayeleri görüyoruz. Yani kısa yoldan, yani şöyle demek istiyorum hocam. İki yıl öncesinde konturu düşünürseniz işte o dediğiniz o blok mallar vesaireler falan oldu. Evet, bunlar doğru. Ancak ben o şirketin halka arz olduğu günü hatırlıyorum. yedi liradan altı doksandan arz olmuştu ve şu an işte iki yüz kat üç yüz kat bir şey gibi bir şey olmuş. Şu an artık işte yani yeni trend, yeni ağ olan halka arzları alıp bir yere kadar sürmek. İşte bunun adını belli endekslere dahil olması, F T S endeksi olur, işte farklı endeksler olur vesaire gibi şeyler var. Biz burada hani çok net bir şey dediniz. E, dipte ekmeğini yemediğin bir şeyin tepesinde e, kayman almaya çalışma. Biz şu an neye odaklanmalıyız? Sadece e, risksiz BIST otuz mu? Yoksa daha uzun vadeli projeksiyonlar mı? Ya da e, orta uzun vadeli üç altı aylık bilanço dönemleri gibi bir şey mi?
Hocam şimdi o çok başka bir şeyin, yani o nasıl borsa yapalımın konusuna giriyor.
Hı hı.
Yani ben burada yani konudaki yani bunu daha önce çok çorba olduğu için söylüyorum. Ben sadece şu anda yeni hisse bulmak için, yeni hisse almak için e, dipte olan hisseleri tercih etmenizi söylüyorum bu şekilde. E, temel analiz, nakit akım tablosu, onlar çok başka şeyler.
Hı hı.
Hani onları hani buraya da sığdırmak istemiyorum ya da burada konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
E, sadece şunu söylüyorum. Yani burada dikkat etmeniz gereken, kaymağını yemeye çalışıyorsanız da ne yapıyorsanız yapın. Yukarıda dönüş formasyonu varsa ve hisse tepeden yüzde yirmi aşağı düşüyorsa içinde olmayın diyorum. Kısa vade için.
Hı hı.
Ama bakın bu çok afaki bir konuşma çünkü ben sizin gelir durumunuzu bilmiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Bir doktor bir arkadaşım var. Her ay on bin lira birikim yapıyor. Borsadaki hesabı yüz elli bin lira. Gürkan hocam düşse ne olur ki diyor. Ben her ay zaten on bin liralık yeni alım yapıyorum diyor. Şimdi bu adam için ne formasyonun, ne çizginin, ne trendin, ne hissenin hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Zaten sen her ay on bin lira borsadan hisse alacaksan ve yüz bin liraysa paran şu anda, zaten bir sene sonra her ay aldığın için ortalaman yüksek, yani ortalaman düşeceği için hayatta zarar etmeyeceksin.
Hı
Yani senin o zaman borsadaki paranın tek paran olduğuyla, sürekli borsaya para sokmanla, oradaki paranın senin için ne kadar, hepsine göre o kadar farklı yatırım şeyleri var ki. Yani burada yani senin karnın ağrıyor.
hı.
Ben sana atıyorum burada şu anda yaptığım şey baş ağrısı ilacını anlatıyorum ama senin karnın ağrıyor.
Hı hı.
Sana başka bir şey gerekiyor.
Hı hı. Anladım hocam.
Zor yani. Ben sadece formasyona odaklanmak istiyorum şu anda. Çok dağılmaya müsaitim. O yüzden o başka bir şeylerin yani çok o çok su götürür o.
Tamamdır hocam. Hocam o zaman devamını bekliyoruz diyelim.
Yani çok zor o. <laughs> Neyse, e, de-, devam edelim.
Yapmayın hocam.
Şimdi arkadaşlar ben size dedim ya hani otomatik formasyonları bulamıyorum ama en azından şöyle bir şey yapabilir miyim? Size ikna etmek için. Yani bir sistem yazdım. Bir sistem kurguladım. Dedim ki bir hisse dipten yüzde yirmi yukarıda ise, dipten yüzde yirmi yukarıda ise, tepeden de yüzde yirmiden fazla düşmemişse o hisseyi al. Bak, dipten yüzde yirmi yukarıda olacak, tepeden de yüzde yirmiden fazla düşmemiş olacak. O hisseyi al ve izleyen stopa göre taşı dedim. Bunu desem ne olurmuş mesela? Onu hesaplattım. Yani bir kafamda böyle bir hayal kurdum. Bu hayal bana ne kazandırırmış? Başkent Gaz'da şu anda yirmi bir lira, yirmi üç nokta elli altı lira kârda olurmuş. Yani hissenin fiyatı yirmi bir liraymış arkadaşlar. Ben bunu uygulasaymışım Başkent Gaz'da, denk gelmiş, hani burada bak rally yakalamış. yirmi üç nokta elli altı lira, yani hisseden daha fazla kârdasın. Yani sen bir senedir hisseyi tutsan yirmi bir lira, ben yirmi üç lira para kazanmışım. Sonra B O N'de bunu yaptım. Size dediğim şeyi. B O N'de de on iki lira kârda olurmuş. Yani çok basit bir şey. Dipten yüzde yirmi uzaklaştı. Çok komik geliyor size ama trend varsa böyle bir şey oluyor işte.
Yani onu da otomatiğe döküp de teyit ettim hani o yüzde yirmi meselesini. İşte B M S Tel bak on iki lira alabilmiş o arkadaş daha. İşte atıyorum Bobet altı lira alabilmiş. Neyse. Yani bu, bu tip sistemleri de koda döküp gerçekten buna göre alım satım yapsaydın ne kazanırdın da ona da bakıyoruz. Hani şeyden at, atmıyoruz kafadan. Neyse. Şimdi dönelim şeye, formasyona. üç tane kullanıcı kaybetmişim. Kaçmış. Onları bir bulayım. üç kişiyi. Neyse. Bu Bobet. Şimdi Bobet bu aşağıdan yükseliyor. Yükseldikten sonra işte böyle çizersiniz bunu. Ee, düşen çizgisi diyorlar. İşte yine çanak kulp. Bakın. Burada yine bir çanak var. Ve burada bir kulp var. Değil mi? Yine yamuk. Birincisi tuzak oluyor. Stop ettiriyor. İkincisi fırsat bile vermiyor. Ondan sonra devam ediyor. Sonra devam edelim. Şimdi bunu bulamadın. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi aramızda çok farklı eğitim seviyesinde, çok farklı iş kolunda insanlar var. Ev hanımı var. Çocuklarına bakan anneler var. İki işte çalışıyorlar. Ya tutup ondan tabii ki bunları çizmesini beklemiyoruz. O yüzden bunu öğretmemin amacı şu. Ben bunları nasıl çizeceğim diye düşünmeyin. Çizip atan insanlardan görüp de alabilirsiniz yine. Yani Twitter'da mesela çok takip ettiğimiz insanlar var. Teknik resim çiziyor. Adam diyor ki burada tobo var, burada çanak var. Mesela üç beş iki formasyon grubuna bilmiyorum ilgi gösterirseniz orada görebilirsiniz. Yani illa senin çizmene gerek yok. Senin onun ne olduğunu bil, ona göre pozisyon al. Bu da bir başarı. Öyle değil mi? Yani ben tobo çizemiyorum ama tobonun ne olduğunu öğrendim en azından. Adam boyun çizgisini anlattı ya. Boyun çizgisinin üstünde pozisyon alacağını biliyorsun. Altında stop olacağını biliyorsun. yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş neyse. Bunu biliyorsun. Yani illa senin çize, ben nasıl çizeceğime falan tembellik yap. üç dört tane böyle çok iyi grafiker hesaplar var. Onları takip et. Adam senin için toboyu çiziyor zaten. O çizince herkes görüyor. Alırsın yani onu herkesle birlikte. Bunda da bir beis yok yani. Zaten oradaki paylaşımların amacı bu. Herkes toboyu görsün. Herkes alsın diye. Şimdi buraya bakalım. O yüzden hani hemen dersi karalar bağlamayın yani ben çizemem, ben beceremem falan değil. Ama görünce tanırsınız ya. Hani iyi iyi, iyi, iyi malı görünce iyi malı anlarsınız yani. Şimdi biri geldi. Twitter'da takip ediyorsunuz çocuğu. Akşamdan akşama bakıyorsunuz siz. Dedi ki arkadaşlar Bobet'te, ben bunu bizim WhatsApp grubuna atmıştım şirkettekilere. Bobet'te Tobo var. Tobo. Omuz, baş, omuz. Omuz, baş, omuz. İstersen buna büyük çanak de, küçük kulp de, ona da başım bak. Büyük çanak, Kulp. Tobo da oldu. Büyük çanak ne istiyorsunuz? Ne ist- ne vereyim abime? Yani oldu yani. Sonra ne oldu? Bakın. Olanlar oldu. Gitti. Onaya geldi, görüyor musunuz? Aldın. Geldi. Onayda bir daha aldın. Stop'u nereye koydun? Stop çok yakın. Stop loss arkadaşlar şuradan hisse alıp, buradan hisse alıp, buradan hisse alıp, şuradan hisse alıp, abi ben stopla aldım değil. Abi o intihar o. Yani şuradan alınca stopla olmuyorsun. Şuradan alınca stopla hisse almıyorsun. Sen kendini kandırıyorsun. Sen aç gözlülük yapıp giden atlamışsın. Sakın stop loss'un ağzına adını alıp stop loss'u kirletme yani. Stopla hisse aldım. Lan nasıl alacaksın? Burası çok volatilitenin olduğu yer. Burası volatilitenin az olduğu yer. O yüzden yüzde üç, yüzde beşte alıyoruz. Biz hayal edip burada da alıyoruz mesela Tobo'ya. Dedim ya, hayal kuruyoruz. Burada